Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle birlikte yine suçdosyası serimizin devam videosunu çekiyorum. Bugün yine Güney Kore'ye gideceğiz. Güney Kore'de yakın zamanda, yakın bir geçmişte yaşanmış bir olaydan bahsedeceğim size. Saldırganın motivasyonuyla meşhur bir olay. Bu yüzden dikkatini, dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum. Çünkü genellikle kadına şiddet adı altında e, Güney Kore'de çok fazla suç işlenmiyor. Hayatı sonlandırılan kadınlar da var ya da şiddete uğrayan kadınlar da var Güney Kore'de ama yani oranlar farklı bizim ülkemize karşılaştırıldığında. Hatta kadınların ses çıkardığı bir olay oldu bu. Bu da benim dikkatimi çektiği için sizlerle paylaşmak istedim. O zaman uyarılarımızı girelim ve videoya başlayalım. Eğer bu tarz olaylara ilginiz varsa ve devamının da gelmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, Instagram adresim de buralarda bir yerlerde olacak. Oradan da bana D M atabilir, dava önerilerinde bulunabilirsiniz. Bu video hiçbir şekilde kurbanlara, suçlara veya onların ailelerine zarar vermek amaçlı yapılmamıştır. Eğer bu tarz olaylardan etkileniyorsanız lütfen bu videoyu izlemeyin. Daha eğlenceli içerikli videolarımı izleyebilirsiniz.
nine one one, what's your emergency?
Uh, sixteen Londonderry Square. I, I need to report.
Bugün sizlerle Kim Sung-min hakkında konuşacağız. Kendisi medyada Sokcho-dong Umumi Tuvalet saldırganı olarak geçiyor. Kim Sung-min'in çocukluğunu anlatmam gerekirse medyada çok detaylı bilgiler yok. Çünkü gayet normal bir çocukluk geçirmiş. Ailesiyle, arkadaşlarıyla arası gayet normalmiş. Yani herhangi bir böyle kırmızı bayrak diyeceğimiz garip davranışları yokmuş çocukluğunda. Ortaokulda ve lisede ailesi, annesi ve babası Kim Sung-min'i bizim ilahiyat diyeceğimiz daha çok dini şeylerin öğretildiği okullara göndermişler. Yani ilahiyat dememin sebebi çünkü Türkçesine seminer okulu olarak çevriliyor. Doğru bir terim mi bilmediğim için ilahiyatı örnek olarak gösterdim. Kim Sung-min'in söylediğine göre ortaokul ve lise dönemlerinde çok fazla anksiyete ve sinir atakları geçiriyordu. Çok fazla stres yapıyordu. Zorunlu askerlik dönemi geldiğinde kendisini fiziksel ve psikolojik bazı testlere tabi tuttular ve en sonunda öğrenildi ki Kim Sung-min e, dördüncü seviye şizofreniye sahipti. Belki de ortaokulda ve lisedeki bu anksiyete ve sinir ataklarının sebebi şizofrenisiydi. Bu yüzden zorunlu askerliğe kabul edilmedi ama e, kendisinin bir halk görevi, yani hizmet, devlet hizmeti tarzı bir şey yapması gerekiyordu. Bu yüzden mahallesinde bulunan bir kilisede çalışmaya başladı. iki bin on dört yılına kadar çalışmasını devam ettirdi ama iki bin on dört yılında e, orada çalışmayı bıraktı. Çünkü e, kilisedeki kadınlar onunu görmezden geliyordu. Onunla iletişime geçmiyorlardı Sungmin'in söylediğine göre. Ve bu onun kadınlara olan ön yargısının birazcık daha arttığı bir dönem oldu. Açıkçası neden kilisedeki kadınlarla konuşmaya çalışırsın ya da iletişime geçmeye çalışırsın? Yani kilisedesin, görevini yap, çık ve git. Yani neden Kadın belki de büyük ihtimal birisiyle ilgilendi ve yüz alamayınca e, onlardan nefret etmeye başladı. Gerçekten bu konuda net bir bilgi yok ama zaten kilisedesin, neden? Bilmiyorum. Kilisedeki hizmet görevinden ayrıldıktan sonra toplam altı kere şizofreni atakları geçirdi Sungmin ve altı kere hastaneye kaldırılmasına rağmen tamamen tedavi edilmeye çalışılmadan e, iletişimi hastaneyle kesildi ve oradan ayrıldı. E, bu atakları geçirirken kendisine veya karşısındaki birisine zarar verdi mi bu bilinmiyor. Ve dediğim gibi hastanelerde de bu tedavi edilmeye çalışılmadığı için e, Sungmin'in hastalığı hiçbir şekilde ilerleme kaydetmedi maalesef ki. E, Kore'de bizim ülkemizdeki gibi, Türkiye'deki gibi mental hastalıklar maalesef ki büyük bir tabu. Mental hastalığınız varsa insanlar sizi garip karşılıyorlar. E, bunu çözümlemeye çalışmıyorlar ve sizi tamamen reddediyorlar, yani görmemezlikten geliyorlar. Ve bu yüzden de mental hastalığınız varsa her zaman tek başınıza kalıyorsunuz ve tek başınıza çözümlemeye çalışıyorsunuz veya onunla yaşamaya devam ediyorsunuz. İşte tam bu yüzden Kim Sung-min kendi şizofrenisiyle birlikte yapayalnızdı ve bu onu çok daha fazla öfkelendiriyordu. Çünkü kendi başına bir şeyleri çözmeye çalışıyordu, anlamadığı bir hastalıkla birlikte yaşıyordu ve söylediğine göre bazen kafasında o kadar büyük çığlıklar duyuyordu ki ve bu onu çok öfkelendiriyordu. Bu detay beni gerçekten çok üzdü. Düşünsenize, kafanızda sürekli birileri bağırıyor ve onunla birlikte yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Üzücü ama burada tabii ki de asla saldırganın ilerleyen zamanlarda birisine zarar verdiği gerçeğini kapatmaya çalışmıyorum. O bunu yaptı, bunu seçti. Çok soğukkanlılıkla birisinin hayatını sonlandırdı. Mental bir problemlerinin olması bunu kabul edilebilir yapmaz. Günümüzde şizofrenisi olan ya da mental problemleri olan ve günlük hayatına devam etmeye çalışan, bununla savaşan insanlar da var açıkçası. Bu yüzden asla e, saldırganı iyiye çıkartmaya çalışmıyorum. Sadece nelerden geçtiğini, nasıl dönemlerden geçtiğini ve nasıl buraya kadar geldiğini size anlatmaya çalışıyorum. iki bin on altı tarihine geldiğimizde Kim Sung-min bir restoran bar karışımı bir yerde çalışıyordu. Normalde ilk başta restoranta girdiğindeki ilk görevi garsonluktu ama müşterilerle olan bazı anlaşmazlıklar, öfke problemleri, tartışmalar sonucu Kim Sung-min'i mutfağa aldılar. Olay günü yaşandığında Kim Sung-min işe gittiğinde bir önceki günün kıyafetlerini giyiyordu. Yıkanmamıştı, bakım yapmamıştı, saçları dağınıktı ve göze çarpar bir şekilde garip davranışları vardı. Diğer çalışanlar Kim Sung-min'in bu halini görünce birazcık endişelendiler ama Yani pek bir sorun etmediler. Ona bir şey söylemediler veya onunla iletişime geçmediler. Sungmin on altı Mayıs iki bin on altı tarihinde böyle restoranın teras kısmında dışarıdaki böyle masaları temizlerken orada sigara içen bir kadın izmaritini Sungmin'in ayağına doğru attı. Bunu bilerek mi yaptı yoksa yani fark etmeden mi gerçekleşti bu olay bilinmiyor ama Sungmin bu olaya gerçekten çok sinirlendi. Hatta o kadar sinirlendi ki mutfağa giderek böyle ileri geri ileri geri yürümeye başladı. Öf, o kadar öfkelendi ki sadece mutfakta öfkeyle oradan oraya gidip gelip duruyordu. En sonunda eline mutfaktaki bulduğu herhangi bir bıçağı alarak ikinci kattaki tuvalete çıktı. Restoran birinci kattaydı ve ikinci katta bir noraebang vardı ve ikilinin, yani restoran ve noraebang'ın ortak kullandığı bir tuvalet vardı. O tuvalete doğru gitti. Şimdi burada araya bir bilgi girmek istiyorum. Bu tuvalet şekli Türkiye'de var mı bilmiyorum. Ama mutlaka vardır gibi geliyor bana. Ama bu tuvaletler unisex tuvalet olarak geçiyor. Ee, daha çok yani kadın ve erkeklerin kullandığı aynı tuvaletler. Yani bir klozet var, yanında da bir pisuar var. Hem kadınlar hem erkeklerin kullanabildiği tuvaletler oluyor. Ya da şöyle olabiliyor. Yine aynı klozet, iki tane mesela atıyorum iki kapılı klozetler var. Yine erkekler ve kadınlar da kullanabiliyor bu, e, tuvaletleri. Sungmin de bu tuvaletlerin orada bir yerlere saklanarak elindeki bir bıçakla beklemeye başladı. İlk önce tuvalete altı tane erkek grubu geldi ve gittikten sonra bir süre sonra bir kadın, e, tuvalete geldi. E, bu kadının izmariti fırlatan kadın mı yoksa değil mi olduğu bilinmiyor. Çünkü kadının kimlik bilgileri, her şeyi medyada saklı, e, kimse bilmiyor. Bu yüzden, e, bir farklı bir kadın olduğunu varsayıyoruz ama kadın olması zaten Sungmin için yeterliydi. Ve Sungmin kadını görür görmez sol göğsüne ve sol omzuna bıçakla birlikte defalarca kez saldırdı. Saldırıyı gerçekleştirdikten sonra Kim Sungmin merdivenlerden aşağıya indi, e, mutfağa geçerek geri kalan on saatlik shiftine devam etti. Neredeyse bir on saatlik shifti vardı. Bu shifte devam etti sanki hiçbir şey olmamış, hiçbir şey yaşanmamış gibi. Olay yaşandıktan on on beş dakika sonra kadının arkadaşları onu kontrol etmek için tuvalete geldiler ve kabus gibi bir manzarayla karşılaştılar. Hemen yüz on dokuzu arayarak ambulans çağırdılar ve kadın hastaneye yetiştirildi ama maalesef ki hastanede hayatını kaybetti. Bunun üzerine polis hiçbir şekilde vakit kaybetmeden, e, olay yerine geldi. Restoranın güvenlik kamera kayıtlarını kontrol etmeye başladılar. Ama kontrol ettiklerinde suçlunun kim olduğu bariz bir şekilde ortadaydı. Kim Sung-min kendini gizleme çabasında hiç değildi. Lavabodan çıkışı, ondan sonra merdivenlerden inişi, koridoru yürüyüşü ve shiftine devam edişi, bunların hepsi kamera kayıtlarında vardı. Yani ki büyük ihtimal orada çalıştığına göre kameraların nerede olduğunu, güvenlik kameralarının nerede olduğunu biliyordu.
Ama kendini asla saklama gibi bir çabada bulunmadı. Olay yaşandıktan tam dokuz saat sonra Kim Sung-min polis tarafından olay yerinde, çalıştığı yerde tutuklandı. Bu olay medyaya sunulduğunda insanların çok fazla dikkatini çekti ve kadınlar hatta yürüyüşler ve protestolar yapmaya başladılar. Çünkü bunun kadına yönelik bir saldırı olduğunu, hate crime dediğimiz, dediğimiz nefret suçu olduğunu e, iddia ettiler ama polis gözetimi altında Kim Sung-min iki kere psikolojik teste tabi tutuldu ve aslında bunun şizofrenisinin tetiklediği bir saldırı olduğu e, medyaya söylendi. Kadınlardan nefret ettiği için değil de şizofrenisi olduğu için böyle bir saldırıyı gerçekleştirmişti. yirmi dört Mayıs iki bin on altı tarihinde size bir önceki videomda bahsettiğim yeniden canlandırma olayı için Kim Sung-min'i alana götürdüler. Böyle mankenlerle saldırısını tekrar gerçekleştirmesi gerekiyordu delil toplanabilmesi için. Ama Kim Sung-min çok rahattı. Kendisi işte ben çok rahatım, benim için hiçbir sorun yok, e, hiçbir şekilde pişman değilim yaptığım şeyden. Ama bu kadının bu şekilde hayatını kaybetmesini üzülüyorum sadece dedi. Haziran iki bin on altıda duruşma başladı ama Sung-min avukat, savunmacı, kendisine yardım edebilecek hiç kimseyi istemedi. Güney Kore yasalarında şöyle bir şey var ki eğer ki mental bir hastalığınız varsa ve duruşmaya çıkacaksınız, yanınızda mutlaka bir avukatın olması gerekiyor. Bu yüzden e, Kim Sung-min'in de yanına bir devletten bir avukat atadılar. Ama Sung-min avukatın onu savunmasını, onun hakkında konuşmasını hiçbir şekilde istemedi. Şizofrenisinin bir sebep olarak sunulmasını, işte saldırı e, silahını, yani hiçbir şeyi kabul etmedi. Sanki bilerek, yani bilerek hapse girmeye çalışıyordu. Hani hiç ya, olduğu konumdan kurtulmaya çalışmıyordu Kim Sung-min. Tamamen e, evet ben suçluyum, evet benim böyle bir hastalığım var ama bunun bir e, mazeret olarak görülmesini istemiyorum. Bana hapis cezası verin ve beni kodese tıkın. Tamamen bunu demeye çalışıyordu davranışlarıyla. Duruşma esnasında mahkemede e, bu güvenlik kamera kayıtlarını gösterdiler ve insanlara dönerek ne kadar ünlü olduğunun şakasını yaptı. Hiç olmaması gereken bir yerde, hiç olmaması gereken bir zamanda yapılmaması gereken bir espri yaptı. Ve şöyle bir şey de eklemek istiyorum. Kim Sung-min'in iş yerindeki arkadaşları, çalışma arkadaşları da sorgulandığında öğrenildi ki kadınlardan gerçekten nefret ediyordu. Kadınlar her zaman işte onlardan nefret ettiğini, onlara zarar vermek istediğini, yani onlardan hiçbir şekilde haz etmediğini söylüyordu arkadaşlarına. Duruşma sırasında kurbanın annesi söz hakkı aldı ve bir saat boyunca kızını nasıl özlediğini, onun bu sonu hak etmediğini, ne kadar üzücü bir şekilde hayatını kaybettiğini ağlayarak bunu bir saat boyunca anlatırken Sung-min hiçbir şekilde kadına bakmıyordu.
Yere bakıyordu ve sanki orada olmaktan sıkılmış gibiydi. Birkaç hafta sonra duruşma sona erdi ve e, en sonunda Kim Sung-min suçlu bulundu tabii ki de ama maksimum otuz yıl hapis cezasına çarptırıldı. otuz yıl geçtikten sonra da yirmi yıl boyunca böyle bileklikler takılarak o şekilde bir hani ev hapsi gibi bir ceza verdiler. Nitekim halk bu sonucu öğrendiğinde inanılmaz derecede sinirlendi. Çünkü bir gruba yönelik yapılmış bir saldırıydı bu. Yani kadınlara yapılmış bir saldırıydı. Nefret saldırısıydı bu, bariz bir şekilde ortadaydı. Ve yaptığı saldırıdan hiçbir şekilde pişman değildi saldırgan. Sadece otuz yıl hapis cezası almıştı. Neden ömür boyu hapis cezası almadı da otuz yıl hapis cezası aldı diye insanlar o kadar sinirlendiler ki Kore'nin ceza sisteminde bazı problemlerin olduğunu düşünüyorlardı. Ve o dönemlerde internetteki bir forumda bir entry buldular. Bu entry'yi yapan kişi otuzlarında bir erkekti. Kimle neredeyse aynı yaşlardaydı. Ve kendisi bu forumlarda daha çok dini içerikler paylaşarak, daha çok işte haleluya falan o tarz şeyler paylaşıp kadınlardan ne kadar nefret ettiğini, bir kadının hayatını sonlandırmak istediğini, onlardan işte tiksindiğini söyleyen bazı entry'ler giriyordu. İnsanların spekülasyonlarına göre bu entry'lerdeki adamla Kim Sung-min aynı kişiydi. Ama bu tabii ki de sadece bir teori, hiçbir şekilde net bir bilgi yok. Çünkü bir internet kafeden ya da bir P C bank'tan öyle bir yerden girilmiş bir entry olduğu için konum falan tabii ki de asla. Ama umarım Kim Sung-min'dir. Umarım orada bir yerde bir kadının hayatını sonlandırmak isteyen başka bir manyak yoktur gerçekten. Bu davada bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz bu davayla ilgili? Bir nefret suçu muydu yoksa sadece şizofrenisinin onu tetiklediği için mi böyle bir saldırı gerçekleşti? Bana sorarsanız burada gerçekten kişisel fikrimi vermek istiyorum. Eğer ki şizofrenisi bunu tetiklemiş olsaydı, tabii bu hastalığın içinde hiç bulunmadığım için asla bilemeyeceğim ama mantıken şöyle olması gerekiyor. Oraya gelen altı tane erkeğin de hayatını sonlandı ya da onları da saldırabilirdin. Ya da başka gelen bir erkeğe de saldırabilirdin. Neden özellikle kadın geldiğinde saldırdın? Yani eğer ki şizofrenisi onu çok öfkelendirdiyse ve böyle bir saldırıya tetiklediyse neden illa bir cinsiyet seçmek zorundasın? Yani ben şahsen böyle düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. E, bu tarz videolara ilginiz varsa ve devamının da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram hesabımda hatırlatma. Buralarda bir yerlerde olacak. Bana D M'den ulaşabilirsiniz. Dava önerilerinde bulunabilirsiniz. Ve e, bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.